Merhaba arkadaşlar, hepinize Eğitim İrlanda YouTube kanalına bu hafta da hoş geldiniz. Sizler için Penneys'e geldim. Şu anda indirim yok <laughs> maalesef. Normal fiyatlarını çekeceğim. İndirimli fiyatlar varsa onları da sizlere göstereceğim. İhtiyaçlarınızı buradan alabilmeniz için. yirmi beş euro, on sekiz euro. Şu mont ne kadarmış? on beş euro, on yedi euroymuş pardon. Ee, ihtiyaçları çekeceğim. Hani geldiğinizde, yeni eve taşındığınızda, işte çok fazla kıyafet getirmediyseniz, e, burada ihtiyaçlarınızı ne kadara karşılayabileceğinizi. on iki euro, on altı euro. Ya buraya, yani Penneys'e göre pahalı şu anda bu fiyatlar bu arada. Çünkü gerçekten çok daha ucuz oluyor. on dokuz euro. Spor kıyafetleri benim ev arkadaşım dolanıyor. on euro bunlar. E, geldiğinizde eviniz soğuk olabilir. Hiç oradan evde kıyafet, ev için kıyafet getireyim soğuk demeyin. Buradan kalın sivitler alabilirsiniz. Eşofman on dört euro. Çoraplar üçlü dört euro. Burada da hırkalar var. Bunlar da sekiz euro. Fermuarlı. Böyle renkleri bu şekilde. Hepsi sekiz euro. Bunlar da sekiz euro. Şöyle uzaktan az çok fiyatlar gözüküyorsa şöyle göstereyim. Bakalım beş euroya neler var. Mesela eşofman altları bunlar da sekiz euro. Bunlar da eşofman altları beş buçuk euro. Şurada taytlar var. Kalınlı, inceli dört euro hepsi. Evde giyilecek tayt getirmeyin. altı euroya da taytlar var. Farklı renkleri, belden sıkmalı. Bunlar da tayt beş euro. Bunlar da derili merili on altı euro. Bunlar beş euro. Şunlar üç buçuk euro. Şöyle de kısa taytlar da var. Bunlar da üç buçuk euro. Arkadaşlar tişörtler üç euro. Bakınız. Ben genelde e, hoodie'lerimin altına kısa kollu tişört giyiyorum her zaman. Hem böyle boynumdan gözüksün diye hem de bir tık daha kalın olsun diye ve tişörtlerimi hep buradan alıyorum iki üç euroya. Bunlar bir euroya falan düşüyor bu arada. Şortlar üç euro. Şurada bazı tişörtler altı euro. Elbiseler üç kırk. Mesela havlu bakalım. Havlu lazım oluyor.
Ne kadarmış? beş euro. Büyük havlular. Bunlar beş euro. Bunları yani evden hiç taşımayın bence. Ee, buralarda saç havlusu, normal havlu, işte çarşaf bilmem ne hepsini bulabilirsiniz uygun fiyatlara. Biz buralardan karşılıyoruz yani. Bu on iki euro mesela. Bu çok daha büyük. Şöyle. Uzun kollu tişörtler dört euro. Atletler üç euro. Ve aşırı da detaylı çekmek istemiyorum açıkçası. Hani lüks ihtiyaca kaçma, kaçmadan. Ama hani şöyle bir yakından göstereyim e, fiyat performanslarını. dört, on sekiz, sekiz, on sekiz, on iki, yirmi dört, otuz beş, yirmi üç. Mesela otuz beş neymiş? Muhtemelen bunlar monttur. Pahalı olduğuna göre. Evet, mesela böyle bir kaşe yirmi üç. Şu kaşe yirmi. Diğerleri on beş. Şunlar otuz beşmiş. Ama bunlar hepsi yarı fiyatına düşüyor yani. Şimdi alınmaz. Bu kazaklar on iki. Toka, kolye, kıldırgıcık, şapkalar. Burada iki üç euro arkadaşlar. Hani kışlık şapka, normal yazlık şapka. Yani tabii ki getirin yanınızda. İlk etaptan direkt gelip alışverişe gidemezsiniz. Hava soğuk. Ama yani hiç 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 bir tane getirin. Gerçekten bir tane getirin. Kemerdi, küçük çantalardı, işte makyaj çantalarıydı. Hepsini buradan Penneys'ten alabilirsiniz. Bu da işte bir şeylerinizi daha derli toplu e, koymak için bir şey olur ya, adı nedir bilmiyorum. Ama Ikea'da da çok güzelleri var bu arada. Yani müthiş eşya sığdırabiliyorsunuz. E, Ikea'dan ben on iki euroya almıştım. Bu arada burada şey de var. Bakın mesela on euro. Bedava. Şey yapabilirsiniz. Ee, bazı evlerde dolabınız olmayacak. Dört kapılı, iki kapılı dolaplar olmayabilir. Böyle askılıklar var, onlara asılıyor. Öyle bir durum olursa Ikea'da, e, burada da aynı şekilde yine böyle oraya asabileceğiniz böyle bölmeli bölmeli askılıklar var. Ve müthiş derecede eşya alıyorlar. Ev terliği tabii getirebilirsiniz ama hani bu tarz şeyler ve terlikler yine böyle ponçik ponçik işte pofuduk ne deniyor ona, ev ayakkabısı iki euro. Penneys'te iki euro. O yüzden onu da yük etmeyebilirsiniz. Bakın şunlar dört euroymuş mesela. Kızlar bu arada size söylüyorum. Evde bunları giyersiniz. Yağmur, çamurda markete giderken getirdiğim ayakkabım pislenmesin diyorsanız burada on dört euro ama beş euroya da ayakkabılar var. Onlardan alabilirsiniz. Ev tutacağım ben, misafirim gelecek. O ne giyecek <laughs> diyorsanız ikişer eurolara <clears throat> alabilirsiniz. Ben hep kız şeyleri çekiyorum ya. Mesela bunlar tabii çok rahat değil ama İşte belki lazım olur. İşte kötü bir ayakkabı giymek istersiniz. altı euro. Erkekler sizin için aynı şeyler var bu arada. Yani sizin için de geçerli bu tarz şeyler. Mesela gelirken buraya çok süslü püslü kıyafetler getirmiyoruz ya yanımızda doğal olarak. Genelde işte günlük kıyafetler getiriyoruz. Diyelim bir yere davet edildiniz. Hep spor ayakkabınız var bizler gibi. Geliyoruz Penneys'ten böyle topuklu alıyoruz. Günlük ya on euro. beş euroya da buluyoruz bazen. Geliyoruz buradan karşılıyoruz, günümüzü kurtarsın diye yani. Ben gibi Tesco'da soğuk alanlarda çalışan olursa mesela Tesco'daki bütün kızlar bu taytı giyiyor. yedi euro ve içini göstereyim size. Şöyle. Arkadaşlar çorap da getirmeyin. Hepsi üçlü çorap bunların. Yani çorap da yer kaplıyor çünkü. Vakumlayın bu arada kıyafetlerinizi, vakumlayarak getirin. Yani bu tarz ihtiyaçlarınızı Penneys'ten sürekli halledersiniz. Bunların terlikleri de var. iki buçuk euro. Hiç oradan getirmeye değmez. Bu Geldik benim en sevdiğim köşelere ya. Arkadaşlar o kadar tatlı pijamalar var ki burada. İnsanın yedi euro, sekiz euro. İnsanın sürekli pijama alması gerekiyor. Bakar mısınız? Bunlar altlı üstlü yedi euroya düşmüş. İnanmıyorsanız. Sıcak su torbasına her zaman ihtiyacınız olacaktır. Ee, mesela bunların hepsi takım bu arada. on iki euro. Şöyle yakından da göstereyim de anlayın. Sıcak tutuyor yani. Bunlar on dörtmüş. Şunlar bir bir tık tık daha kalını. Hatta bayağı kalın yani bunlar. on yedi. Bunlar ince. on üç. Aynı zamanda Penneys'lerin içinde nail art yapılıyor ve kaş bıyık alınıyor kızlar. <laughs> Haberiniz olsun. Spor ayakkabılar on dört euro. Çizmeler yirmi beş euro falan filan. Şunlar da dört euroymuş mesela. Bunlar da indirime girmiş. Evlerde bunları da giyebilirsiniz. Ben prenses, prenses kombinleri yapmak istiyorum. Pufidik olmak istiyorum derseniz de on altı euro. Ben niye çarşaf yorgan şeyi bulamadım ya? otuz beş, otuz karışık ürünler yedi. Yani burada birazcık indirimli şeyler varmış. Mesela beş euroya düşmüş bunlar. Ama ben şunu almıştım, iki euroydu. Aa, düşmüş, tekrar şey yapmışlar. beşe çıkartmışlar. Bu iki euroydu. Ha pardon, evet. beş euro. üç euro. üç euro. bir euro. Şunların hepsi bir euroymuş. Şunlar şu üç.
Bunlar nasıl gelir ki bu? bir euro da. Şuraya düşmüş. Şunlar üç, dört, beş, üç. Mesela kesinlikle Tesco'da. <laughs> Sorry. Kesinlikle Tesco'da giyilecek bir şey. yedi euro hemen alınsın. üç euro harika. Harika. Kış günlerinde üç euro harika. Yağmurluklar. Hı? Ay bu nasıl bir renk? on beş euro. Ay ama sen nasıl bir renksin? Mont yedi euroymuş. Elbise mi? Yok. Tulum üç euroymuş. bir euroya ne varmış bakalım. Bir şey yokmuş. Yarım kollu montlar on üç euroymuş. Arkadaşlar bu ayağımdaki Crocs çizmeyi T K Maxx'tan almıştım. yirmi euroydu. Ve yağmurlu havalarda gerçekten kurtarıcı. Üst katında da böyleymiş. Evinizi, odanızı ucuza nasıl güzelleştirebilirim diyorsanız adres burası arkadaşlar. Ay gerçekten çok güzel yapmışlar her şeyi. Ben buradaki Penneys'in üst katına çıkmamıştım. Her şey var yani. Allah, iki euro. Şuradaki sepetlerde üç beş euro arası değişiyordur muhtemelen. Şimdi birazdan şeye gidiyorum. Yastık yorgana gidiyorum. Ben şunlara birazcık bakayım, öyle gideyim. Arkadaşlar sürahi üç euro, eve alıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu Türkiye'de var mı? Yok galiba. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu nasıl tatlı bir şey. Bakın Mickey Mouse'un tost makinesi var. Ay bunu al- alıyoruz bunu ya. İnşallah çalışıyorlardır. Bunlar neymiş? Aa, omelet maker. Aa, on beş euro. Arkadaşlar bana bakın. Var ya, bir sürü kıyafet almıştım. Bıraktım. Pijama falan almıştım yani. Neyse konumuza <laughs> dönelim. Ee, evet konumuz yorgan. on üç nokta beş taktör. Evet. on üç buçuk şeyi var. Biz genelde onu alıyoruz. on üç euro arkadaşlar. Single'lar on üç euro. Şimdi double olanlara falan da bakacağız. Ee, Sorry. Pilavlar beş euro. Bu ince ama. Aa, o sekiz euro muymuş? Mesela bunlar biraz daha inceleri. Ha, inceleri şey, kalınları on küsürdü işte, on üç, bu şeymiş. yirmi iki değil bu arada, indirime girmiş sekiz. Yastıklar bu şekilde. Kaçmış yastık? Yastık on iki euroymuş. Sorry. iki euro. Anti alerji. Bunlar sekiz ama bunlar şey böyle içinden iki tane mi ne bir şeyler çıkıyor da ince bunlar bayağı. Ama Penneys'ten tabii ki karşılayacaksınız bunları. Heh, burada zaten Super King on euro, King dokuz, Double sekiz, Single altı. Bunlar da çarşafları. Gördüğünüz üzere. Bunları buradan alıyoruz. Ya da Dunnes'tan alabilirsiniz. Bakın üç buçuk euroya da var bu arada. Yani. beş buçuk euroya var. yirmi euroya var. yirmi euro hepsi. Üçü, yani yastık, çarşaf, yorgan kılıfı. Hepsi içinde. Şöyle. Ben şunu almıştım galiba grisini. sekiz euro. Ondan sonra böyle değişik değişik çeşitlisi var işte. Başka ne var? Burada da yine aynı şekilde on bir euroya var. yirmi euroya var. Biz tabii ucuzunu alıyoruz. Burada da yastık şeyleri var. Ama süs yastık kılıfları. Odanıza bu da. Yastık alacaksınız. üç euroya da kılıf alacaksınız. Odanızı süslemek için. Gece lambaları. Kızlar. sekiz euro odanızı süslemek için alacaksınız. Bu videom kızlara özel olsun ya. Havlu. Havlular beş euro. Büyükleri. Havlularınızı da buradan alabilirsiniz. Ha, bunlar şey kirli sepeti. dört buçuk euro. Bu büyüyor tabii açılınca. Lastik şeyli. dört buçuk euro. Bayağı kullanışlı. Banyoya alabilirsiniz. altı euro. Erkekler için de bari şöyle hızlıca bir geçeyim. beş liraya tişört var işte, o kadar. <laughs> Arkadaşlar altı euroya koşu moşu yaparsanız böyle şort mort alırsınız. altı euroya da üstünüze şöyle şekil bir şey çekersiniz. Eşo, eşortmanlar altı buçuk euro. Şu on dört, tişörtler beş. Ondan sonra eşofman altları yedi euro. Bunlar sekiz euro. Montlar yirmi beş. Ee, daha farklı eşofman altları on sekiz. Bakın bunlar çok kalın, çok güzel. on altı euro. Ondan sonra şapkalar ne kadarmış? üç beş euro.
Sorry. Hırkalar on euro. Şu güzelmiş. Ucuzsa kendime alayım. Falan filan işte. Erkeklerinki de böyle. Aşağı yukarı aynı kızlarla. Çocuklar. Ha, on sekizmiş bu. Şu şapka ne kadarmış bakayım. Bulamadım. Ha, üç euromuş. <laughs> Görememişim. Böyle. üç euro. Değer. Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Böyle bir şey var mı Türkiye'de? Bunu da alıyorum. Değişik. Bir de bunu. Bu da on beş euro. Bu da on beş euro. Ay ben bu videoda çok yoruldum ya. İstediğim gibi de olmadı gibi. Editleyeceğim, bakacağım. Düzgün bir şey çıktıysa ortaya, işe yarar bilgi varsa paylaşacağım gitsin. Ee, zaten videodayken konuştum. Daha fazla uzatmayayım diyorum. Başınız ağrımasın. Acil ihtiyaçlarınızı, gerekli ihtiyaçlarınızı, kıyafet olur, evle alakalı olur, işte yastık, yorgan olur, atlet, çorap olur, kazak olur, ev kıyafeti olur, ev terliği olur. O tarz ihtiyaçlarınızın hepsini buradan rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Aynı şekilde Ikea'dan da. Ama burası Ikea'ya göre de daha uygun bazı ürünlerde. O yüzden hiç kendinize Türkiye'den gelirken yük etmeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.